Merhaba arkadaşlar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı AYT Matematik Denemeleri Deneme 1 Geometri kısmı ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Dik koordinat düzleminde x eksi 2y eksi 4 doğrusu x eksenini A noktasında kesiyor. Bu doğru y eşittir x doğrusunu K noktasında kesişiyorlar. O noktası orijin olmak üzere OKA açısının tanjant değeri nedir? Şimdi bak. X eksenini A noktasında kesiyorsa x ekseninin üzerinde y değeri 0'dır. Y'ye 0 verdim. Y eşittir 0 için dedim. X eksi 0 eksi 4 0 ise x'im ne geldi? 4. O zaman noktam 4'e 0'dır. Ve yine ifade olarak y eşittir x doğrusu ile K noktasında kesişiyorlarmış. Hemen ifade olarak bir de x'e 0 verip y'yi bulalım. Yani y ekseninin de nerede kestiğini bir bulalım. X eşittir 0 için 0 eksi 2y eksi 4 0 ise y'miz de ne geldi? Eksi 2 geldi. Bu sefer de 0'a eksi 2 noktası olarak y eksenini kestiği noktayı buldum. Üçüncü olarak y eşittir x doğrusu ile K noktasında kesiyorlarmış. O zaman y gördüğüm yere bir x'i yazayım. X eksi y gördüğüm yere x'i yazdım. Eksi 2x eksi 4 0 ise x'imiz de nedir? Eksi 4'tür. Y eşittir x ile kesiştiği için de y'si de eksi 4'tür. Eksi 4'e eksi 4 noktasında bir kesişmeleri daha var. Şimdi bak, koordinat sistemimizi ne yapalım? Şöyle bir güzelce çizelim. X'in 0, y'nin eksi 2 ve x'in 4, y'nin 0 olduğu noktaları işaretleyelim. 4'e 0 yazdım. 0'a eksi 2 yazdım şurada. İfadelerimizi birleştiriyorum. Birinci kesişim olarak şunu yazdım. İkinci olarak y eşittir x doğrusunu çiziyorum. Bak şuradan y eşittir x'i getirdim. Orijinden geçecek şekilde çizdim. Ve y eşittir x'te de eksi 4'e eksi 4 noktasında kesişiyorlar. Bunu da yazdım. Oluşan doğruyu bakın sarı ile işaretliyorum. O, K ve A noktası şu aradaki açının neyini istiyor? Tanjantını istiyor. Şurası y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusudur. 45 derecelik bir açıdır. Yani benden istediği esasen tanjant 45 artı alfa. Yani tanjant alfa artı b. Tan A artı B'yi hemen şöyle bir hatırlatayım. Neydi tan A artı B? Tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B olarak yazabilirim. Şimdi açımın birisi 45 derece, diğeri alfa. O zaman önce tanjant 45 yazıyorum. Tanjant 45 1, tanjant alfaya x dedim. Bölü 1 eksi tanjant 45 1, tanjant alfaya x dedim. Şimdi tanjant 45 artı x yazıyorum. Bakın şurası 90, şurası dörtgen. Burası nedir? 8'dir. Tanjant 45 artı alfa karşı kenarın komşu kenarı oranı 8 bölü 4'ten ne geldi? 2.
İfadeyi içler dışlar yaptım. 2 ile 1'i çarptım. 2, 2 ile eksi x'i çarptım. Eksi 2x. 1 ile de 1 artı x'i çarptım. 1 artı x geldi. Sağ sol yaptım. 2 eksi 1'den değer 1. Eksi 2x sağ artı 2x aldım. 3x olarak geldi. X buradan yani alfa açımızın tanjantı 1 bölü 3 olarak D şıkkında ne yaptı? Karşımıza çıktı birinci sorumuzda, daha doğrusu denemenin 30. sorusunda. 31. soruyla devam ediyorum. Tanımlı olduğu değerler cos kare artı sin 2x bölü sin kare artı cos 2x ifadesinin sadeleşmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Önce sin 2x'i ve cos 2x'i bir hatırlayalım. Sin 2x 2 çarpı sin x çarpı cos x'tir. Cos 2x'in 3 tane formatı var. İşime yarayacak olanı yazıyorum direkt. Cos 2x cos kare eksi sin kare olarak ne yaptım yazdım. Şimdi burada ifadeleri yerine oturtuyorum. Cos kareyi aynen yazdım birinci ifademi. Sinüs 2x gördüğüm yere 2 tane sin x çarpı cos x yazdım. Bölü aşağıda da sin kareyi ifade olarak yazdım. Cos 2x gördüğüm yere de cos kare eksi sin kare ifadesini yazmış oldum. Şimdi bak sin kareler ne yaptı? Birbirini götürdü. Yukarıda cos 2x ortak, cos 2x özür dilerim, cos x ortak, cos x parantezine aldım. Cos x parantezinde cos x artı 2 tane sin x. Aşağıda da neyim var? Cos kare x'im var. Onu da cos x çarpı cos x olarak yazdım. Şu cos x'ler de çarpım durumunda olduğu için birbirine yaptı, götürdü. Buradan ifade cos x artı 2 tane sin x bölü cos x olarak kaldı. Ayrı ayrı ifadeleri bölüyorum. Cos x'i cos x'e böldüm. 1 geldi. Ve 2 tane sin x'i cos x'e böldüm. Direkt şunu 1 olarak yazdım. Sin x'in cos x'e bölümü de nedir? Tan x'tir. 2 katsayısı var. İfade 1 artı 2 tan x olarak C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum 31. sorumuzda. 32. sorumuza geldim. Şekil 1'de ABC üçgeninde ABD üçgeni AD doğru parçası boyunca katlandığında B noktasının AC kenarı üzerinde B üssü noktası ile çakıştığı görünüm şekil 2'de verilmiştir. Bakın şimdi çakışıyorsa eğer bir kere şurası açıortaydır ve kıvırdığımız kenarların uzunlukları nedir? Eşittir. AB 6 ise şuradaki AB üssü nedir? 6'dır. Şurası açıortay. BD kenarım üçgen, DB kenarım da nedir? 3'tür. Açıortay teoremini kullanalım hemen. Açıortay kolları gördüğü kenarlarla neydi? Orantılıydı. Hemen şuradaki B üssü C kenarını da bulmuş olalım.
6'nın 3 oranı şuradaki 6 artı x'in kim oranı? 4'e. 3 6 düşüyorsa 4'e 8 düşmeli. 6 artı x 8 ise x'im ne geldi? 2. Tamam, burayı da buldum. Şimdi kosinüs x'i soruyor. Direkt ben 3 tane kenarı görünce aklıma direkt şıp diye kosinüs teoremi düşüyor. Şurası 3, şurası 2, şurası 4. Aradaki açı da alfa. Hemen kosinüs teoremini de hatırlatıyorum. Gördüğü açının karşısında gördüğü kenarın karesi, diğer kenarların kareleri, eksi 2 tane karelerin kenarların çarpımı çarpı aradaki açının kosinüsü olarak yazdım. Hemen 2'nin karesi eşittir dedim. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eksi 2 tane 3 çarpı 4 çarpı kos alfa olarak yazdım. 4 eşittir 3 kare 9, 4 kare 16, 9 artı 16 25 eksi şurası da 24 tane ne geldi? Kos alfa olarak yazdım. 25'i sola aldım. 4 eksi 25 eksi 21 24 tane kos alfa olarak geldi. Her tarafı ne yaptım? 24'e böldüm. 24'e böldüm. Buradan direkt ifade olarak kos alfa, tabi burası eksi 24 arkadaşlar. Eksi 24'e böldüğümüzde kos alfa 3 ile sadeleştirirseniz 7 bölü 8 olarak ne yaptı? Karşımıza nerede? E şıkkında çıktı diyorum. Evet, 33. soruya geldim. Bir çember üzerinde seçilen ABC noktaları ve bu noktaları birleştiren gergin lastik ile oluşturulan ABC üçgeni şekil 1'de verilmiştir. Tamam. Bu lastiğin B ucu çember üzerindeki B üssü noktasına çekildiğinde, yani şu şuradan alınıyor, şöyle şuraya çekiliyor. Tamam. Çekildiğinde AB üssü C ikizkenar üçgeni şekil 2'de oluşturulmuştur. Buna göre ABC açısı 110 derece, AB üssü ve BC üssü birbirine eşit olduğuna göre ACB üssü şuradaki açının alfa olarak değeri nedir? Şimdi benim bir çevre açı gördüğümüzde çevre açının gördüğün yayın yarısı olduğu direkt aklıma geliyor. Yani şuradaki AC yayı eğer B çevre açım 110 derece ise direkt gördüğü yay 220 derecedir. Yani lastikteki B ucu alınıp değiştirilmeden AC kirişi direkt AC uzunluğu direkt kirişteki açı değeri nedir? 220 derece olarak yazdım. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen var. Şu açım alfa ise C açısı alfa açısı da A açısı da nedir? Alfadır diyebilirsin. Çevre açısı gördüğü yayın neydi? Yarısıydı. O zaman şuraya ben 2 alfa dersem diğer alfa açısının gördüğü yay da yine 2 alfa olarak karşıma çıkacak. Totalde 4 tane alfa ne oldu? 220 derece eşit oldu. Her tarafı 4'e böldüm. Şıp diye cevap ne olarak? 55 olarak D şıkkında ne yaptı? Karşımıza çıktı diyorum 33. sorumuzda.
34. sorumuza geldim. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan ve yarıçapı 5 birim olan daire biçimindeki karton şekil 1'de gösterilmiştir. Gösterilsin. Bu kartonun AB ve CD doğru parçaları boyunca katlandığında oluşan görünümü şekil 2'de verilmiştir. Tamam. AB 6, CD 8 birim. Şekil 2'deki AB yayının çember merkezine en yakın uzaklığı x birim, CD yayının çember yayına en yakın uzaklığı da y birim olduğuna göre x eksi y kaçtır? Şuraya bir tane merkez belirleyelim. Yarıçapım 5'miş. Şurayı yazdım. Merkezden kirişlere indirilen dikmeler kirişleri eş iki parçaya böler. Şurayı 3 3 böldüm. Şurası o zaman uzunluk olarak nedir? Direkt 4 birimdir. İkincisine geldim. Onu da başka bir renkle yapalım. Direkt pembeyle yapalım. Dikkat çeksin. O merkezden ne yaptım? Direkt kirişe dikmeyi indirdim. Eş böldüm 4 4. Uzunluk nedir? 3. Yarıçapım yine 5. Şimdi bak parçaları tamamlıyorum. Şuradan şu parçayı tamamladım. Şu parçayı da ne yaptım? Tamamladım. Şimdi uzunluk olarak uzunlukları bulalım. Şuradan direkt şuraya kadar olan uzunluk 4 birimse o zaman şurası 1 birimdir. Yani kıvırdığım parça 1 birim. Şurası şuradan şuraya kadar 3 birimse o zaman şu kıvırdığım parça 2 birimdir. O zaman burası 2 birimse şuradaki uzunluk 4. Şuraya ne kaldı? 1. Yani bunun buraya olan uzaklığı neymiş? 1 birimmiş dersin. Peki buradan baktım 1. Buradan da 1, 2. O zaman burası da kaç birimdir? 3 birimdir şeklinde ifadeyi ne yaptım? Niteledim. O zaman birinci uzunluk olarak x'i niteleyelim. X bakın şurada kaç birim olarak? 3 birim olarak nitelenmiş. Y de burada. Y de 1 birim olarak nitelenmiş. Direkt x eksi y farkı soruluyor bize. 3 eksi 1'den 2 olarak cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz 34. sorumuzda. 35. soruda dik koordinat düzleminde ABC dik üçgen, BA ile AC dik, BO OX'e direkt ne? BC yani şurası OX'e paralelmiş. C noktası 15'e 4 verilmiş. A noktasının ordinat değeri yani şuranın dikme değeri direkt 10'muş. Yani şuradan şuraya kadar A noktasını alırsak şurası 10'muş. O zaman burası 4 ise şuraya 6 kaldı. ABC üçgeni x ekseni doğrultusunda sola doğru kaç birim ötelendiğinde A noktası y ekseninin üzerinde bulunur. Şimdi bak şurası 6 ise şuranın direkt apsis değeri 15. Şuraya kadar x ise şurayı da 15 eksi x olarak yazdım. Şurası da 6. Hemen bizim meşhur Öklit'i kullanalım. Hamburgerin karesi direkt piyazlı köfte olarak yazdım.
Peki h kare 36 veya 6'nın karesi önce yazalım. X çarpı ne gelecek? 15 eksi x olarak yazdım. Buradan 36 x çarpı 15 eksi x olarak nitelersem hemen şunları çarpıp sol tarafa alıyorum. X kare eksi ne geldi? 15x artı 36 ne oldu? 0. Öyle iki sayı düşüneceğim ki çarpımları 36 olacak. Eksi 12, eksi 3 toplamları eksi 15 olacak. X'e x. X buradan bir 13 gelir. Özür. Bir 12 gelir. Bir de x buradan ne gelir? 3 gelir diyorum. Şimdi A noktasının koordinatlarını iki şekilde belirleyebilirim. Hemen 15'ten 3'ü çıkarırım. 12 birim olur. 12'ye 6 olur veya 3'e 6 olur. 3 birim yok sola doğru. O zaman ifademiz ne gelecek? 12'ye 6 olarak gelecek. O zaman şu x ifadesi şuraya kadar kaç birimmiş? 12 birimmiş. Şu ifadeyi alıp şuraya ötelerseniz A noktasındaki x koordinatını direkt 12 birim ötelediğinizde nerede bulunur? Y ekseninin üzerinde bulunur. Dolayısıyla cevap nedir? Direkt E şıkkıdır diyebiliriz 35. sorumuzda. 36'ya geldim. Doğrusu üzerinde bulunan ve bu doğrunun x eksenini kestiği noktaya olan uzaklığı 5 birim olan noktalardan biri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru sormuş. Şimdi bak şöyle bir ifadeyi yazarsam şuradan x'e 0 veriyorum. Y'sine geldi 4. 0'a 4. Y'ye 0 veriyorum bu sefer. Y'ye 0 verdiğimizde 4x 12 ise x'im ne geldi? 3. O zaman bir 0'a 4 şuradan bir gelsin. 0'a 4. Bir de direkt 3'e 0. Şuradan da x'in 3, y'nin 0 oldu. Doğruyu niteleyeyim. Bak şuradan şöyle doğrumu niteledim. Şimdi buna 5 birim uzaklıkta olan ve x eksenini kestiği nokta diyor. X eksenini kesiyorsa x'i 5 iken y'si 0 olan bir nokta. Doğru mu? 5'e 0 olan bir nokta olacak ve bu noktalara eşit uzaklıkta olacak ve direkt x eksenini kestiği nokta, yani şu noktaya maviyle işaretliyorum bakın. 3'e 0 noktasına ne olacak? 5 birim uzaklıkta olan bir nokta olacak. O zaman ifade olarak x eksi 3'ün karesi diyeceğim. Noktayı x'e y olarak belirleyin bakın. X eksi 3'ün karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir. Ne olacak? 5'in karesini, yani x eksi 3 kare artı y kare eşittir 5 kare. Yani esasen bu bana neyi belirtir? Yarıçapı 5 birim olan, merkezi 3'e 0 olan bir çemberi belirtir. Şimdi hemen o zaman şuradan bir tane ben ne yapacağım? Bir çember çizeceğim. Şurası neyim olacak benim? Merkezim olacak.
Bakın şöyle çiziyorum. Biraz yamuk olabilir. İdare edin. Şuradan şöyle ne yaptım? Ve çemberin direkt ifade olarak yarıçapı da nedir? 5'tir. O zaman şuradaki yarıçap da 5'tir. Bakın bana şuradaki noktayı soruyor esasen. Buradaki noktayı ben çıt diye benzerlikten bulurum. Bak şurası 4 ise burası da nedir? Eksi 4'tür. Şu noktalar eşittir. Burası yarıçap, noktalar da eşit. O zaman burası 3 ise 1'e 2'lik orandan x koordinatı da nedir? 6'dır. O zaman şurada esasen istediği nokta x koordinatı 6 iken y'si nedir? Eksi 4'tür. Bak cevabın nerede? E şıkkında bana ne yapıyor? Gülümsüyor. Cevap nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz. 37. sorumuza geldim. Aşağıda verilen birim kareli düzlemde ABC ve KLM açılarının iç bölgelerinde bulunan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Tamam, eşitse uzunluktan veya kosinüs teoreminden buluruz. LM 2 birimmiş. Tamam, şuraya da LM'yi yazdım. Şurası 1, şurası bakın ifade olarak nedir? O zaman şurası kök 3 birimdir. Yani şurasına 60 derecelik bir açıyı verebilirim. Tamam, bunları belirledik. ABC noktaları birim karelerin birer köşesi üzerinde bulunmaktadır. Tamam. Buna göre KL doğru parçası ile birim karenin bir kenarını oluşturduğu x açısı. Şurayı soruyorum. Şimdi gel önce şu kenarları bir tespit edelim. 1'e 2 ise 2'nin karesi artı 1'in karesi, şurası kök 5 geldi. Hemen buraya geliyorum. 1'e 3. 1'in karesi 3'ün karesi 9 artı 1'den 10 x karesi x kök 10. Şuraya geldim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim de burası. Bak şöyle bir üçgenim var elimde. Şurası 5 birim. Şurası ne var? Kök 5 birim. Şurası da kök 10 birim. Şurası neymiş? Alfaymış. Buradaki alfa ile şuradaki x artı 60 derece birbirine eşitmiş. Önce alfayı bulursam direkt diğer kenarında ne yaparım bulurum. Yine benim aklıma üç kenarının uzunluğu bilinen bir açı varsa kosinüs teoremi geliyor. X'in karesi yani 5'in karesi eşittir. Direkt kök 5'in karesi artı kök 10'un karesi, şöyle kareyle yazalım, artı kök 10'un karesi eksi 2 tane kök 5 çarpı kök 10 çarpı kos alfa olarak yazdım. 25 burası, kök 5'in karesi 5, 10'un karesi 10. Hemen eksi 2 tane kök 5 ile 10'u çarptım. Kök 50. Önce kök 50'yi yazayım. Kök 50 çarpı kos alfa olarak niteledim. Şu 15 sola aldım. Ne geldi? 10 eşittir. Direkt burası da ne geldi? Kök 50'yi 25 çarpı 2 olarak düşünürsem direkt 5 tane kök 2 olarak yazarım. 5 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 10 tane kök 2 kos alfa olarak niteledim.
Şimdi her tarafı eksi 10 ile böldüm. Bakın eksi 10 ile böldüm. Eksi 10 ile böldüm. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Eksi 1 eşittir kök 2 tane ne geldi? Cos alfa olarak yazdım. Her tarafı kök 2'ye böldüm. Eksi 1 bölü kök 2 cos alfa. Bizim bildiğimiz 45 derecelik açının neyi? Negatiflisi. Yani 90 üzerine 45 eklersen cos alfam ne oldu? Direkt eksi 1 bölü kök 2 yani alfa değerim ne oldu? 135 derece oldu. Şimdi bak şuradaki açıyla eşitmiş. X artı 60 o zaman değer olarak 135 derece ise aldım 60'ı karşıya. X de ne geldi? Direkt 75 derece olarak geldi. Zaten bana eksi soruyordu. X nedir? 75'tir. Cevabımız D şıkkındadır diyebiliriz 37. sorumuzdan. 38. soru dik koordinat düzleminde denklemi x eksi 3'ün karesi y eksi 4'ün karesi 25 olan çemberin x eksenini kestiği noktalar A ve B noktalarıdır. Buna göre A, B ve çember merkezinin oluşturduğu üçgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi x eksi a'nın karesi a'mız 3. Y eksi b'nin karesi b'miz 4. O zaman çemberin koordinatları merkez koordinatları nedir? 3'e 4'tür. R kare R'miz de nedir? Direkt 5'tir. O zaman yarıçapı direkt 3'e 4 olan, merkezi 3'e 4 olan, yarıçapı da 5 olan bir çember denklemi istiyor. Apsis 3, ordinat 4. Şuradan ifadeyi ne yapalım? Niteleyelim. Şurası 3, şurası 4 iken 3'e 4 olsun ve direkt ifade olarak şuradan bir yarıçap çizelim bakın. Şurası 5 olsun. Orijinden geçsin. Burası da 5 olsun. Ve bu noktalardan geçen şuradan yamuk olmadan çemberin bizden neyini istiyor? Şu üçgenin oluşturduğu alan isteniyor. Bakın çemberin direkt ne diyor? X eksenini kestiği noktalar A ve B noktalarıdır. Tamam. Buna göre A, B ve çember merkezinin oluşturduğu direkt ifadelerdeki değerlerdeki noktalar istiyor. Yani şuradan da şurayı, hatta şuradan yanlış çizdik. X eksenini kestiği noktalar dedi şuraları. A ve B noktalarını şuradan yazıyorum. Bakın şurası da 5. Şurası 5. Şurası üçgen. Yüksekliğim kaç geldi? 4 geldi. Hemen şuradaki uzunluğumda apsisim kaç? Şurası üçgen, burası 3. Yani şöyle bir üçgen oluştu. Direkt 3'e 3'ten şurası 6, yüksekliğimde nedir? 4'tür. Hemen o zaman üçgenimizin alanı taban kenarı çarpı yükseklik bölü nedir? 2'dir. Tabanım 6'dır. Yüksekliğim 4'tür. 6 çarpı 4 bölü ne gelecek? 2 gelecek. 6 kere 4 24 bölü 2'den 12 olarak cevabımız nerededir? Direkt E şıkkındadır diyebiliriz 38. sorumuzda.
39. sorumuza geldim. Bu açınımda küpün bazı köşeleri A, B, C harfleriyle isimlendirilmiştir. İsimlendirilsin. Açınımda A ve C noktaları arasındaki uzaklık, yani şuradan şuraya kadar olan uzaklık neymiş? Direkt 2 kök 10 birimmiş. Bakın ifade olarak herhangi bir şey söylememiş. Küp dediği için her uzunluğu x alıyorum. X, x, x olarak aldım. Bakın şu dik üçgenin üzerindeki uzaklık 2 tane neymiş? Kök 10. Bakın x kare dik kenarların karesi artı 3x'in karesi direkt değer olarak nedir? 2 kök 10 olarak ne yapılmış? Bize verilmiş. Hatta 2 kök 10'un neyi? Karesi olarak yazdım. X kare 9x kare daha 10x kare direkt değer olarak ne geldi? 40 geldi. 40'ı 10'a böldüm. X karem 4 geldi. X uzunluğum ne oldu? 2. Şimdi buna göre diyor küpün kapalı halinde, bakın küpü kapatıyorum bu sefer. Kapalı halinde B ve C noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Şimdi kapattığımızda şu aşağıya B gelecek, üst köşeye de C gelecek. Ha, baktım ne çıktı? Küpün bir kenarı kadar bir uzunluk çıktı. Direkt o zaman ifade olarak bunu yazdığımızda B ile C arasındaki uzaklık ne kadardır? 2 birimdir. Dolayısıyla cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. Hatta A ile B arasındaki uzaklık da C ile nedir? Aynıdır. Dolayısıyla uzaklığımız kaç birimdir? 2 birimdir. Cevabımız B şıkkındadır diyebiliriz 39. sorumuzda. 40. ve son sorumuza gelelim. Birbirinden güzel sorularla karşı karşıyaydık. Nur taban yarıçapı 8 birim, yüksekliği 12 pi birim olan bir silindir biçimindeki makaranın etrafına bakır teli gergin bir şekilde sarıyor. Evet, çok komplike, öğrencilerimizin anlamakta zorluk çektiği sorulardan bir tanesi. Çünkü soyut biraz arka yüzü düşünmek zorunda kalıyoruz. BC çap, BC yayı direkt CD yayının neymiş? 8 katıymış. Yani alfaya 8 alfa veya x'e 8x şeklinde ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Nur bu bakır teli makaraya sarmadan önce telin bir ucunun A noktasına, diğer ucunun B noktası olacağını tahmin etmiş. Tamam. A'dan B'ye doğru tahmin etmiş ama A'dan nereye kadar sarabilmiş? D'ye kadar sarabilmiş. Buna göre Nur'un tahmini kaç pi birimlik bir eksiklik yapar şeklinde ifadeyi nitelemiş. Şimdi hemen önce bir ben şu yarım dairenin ne yapalım bir, hatta tüm silindirin bir çevresini bulalım. Dairenin çevresini. Çevre neydi? Direkt 2pi çarpı R olarak niteledim. Taban yarıçapı 8 olduğu için 2pi çarpı 8'den direkt çevremiz ne geldi? 16 pi'lik bir çevre geldi.
Şimdi ifade olarak da burada bakın 1'e 8'lik bir çap direkt ifade olarak neye eşit? Yarıçap eşit. O zaman direkt 8 tane x ne eşit? Direkt tüm çevre 16 pi olduğunda yarı çevre 8 pi olarak niteleyebiliriz. O zaman x'e buradan pi'lik bir ne yaparız? Niteleme yaparız. Şimdi bak silindirimi açıyorum daha kolay gör diye. Şuradan şöyle ifademizi ne yapalım? Bir niteleyelim. Hatta birazcık daha büyük çizelim şunu. Şuradan aldım. Birazcık daha büyütüyorum. Kolay görelim diye. Şuradan yüksekliğim ne kadar? 8 pi'lik bir yüksekliğim var. Her iki tarafa yazdım. Özür. Yüksekliğim 12 pi'ymiş. Yarıçapım 8'di. Şunu 12 pi olarak yazdım. Şurası da 12 pi. Şimdi ifade olarak baktığımızda şuradaki uzunluğun tamamı ne kadar? Çevre kadar. Burası da nedir? 16 pi'lik bir çevrem var. Bakın şuradan şuraya direkt uzatırsam 12, 16 ne üçgeni? 20 üçgeni. Burayı 20 pi olarak yazarım. Şimdi bak ben tahminimi 8x üzerinden yapıyorum. Yani çünkü 1'e 8'lik şuradaki BC'yi direkt 8 birimlik bir ifade. 8x'lik bir ifade üzerinden yazdım. Ama x'lik bir yanlış tahmin yaptım. Dolayısıyla şuraya da bir x'lik ne yapıyorum? İfademi yazıyorum. Şimdi 1x değer olarak pi'di. 8x artı 1x'ten şurası nasıl bir ifade oldu? 9pi'lik bir ifade oldu. Şimdi bunu yine dik üçgende 9, 12, 15 üçgeni olarak yazdığımızda yani şuradan alıp şuraya kadar getirdiğimiz D noktasına, hatta şuraya D noktası deriz. Burası da nedir? C noktasıdır. Çemberin nedir? Yarısıdır. Tamam 16 pi olduğu için yarısı 8 pi olarak nitelerim. Şuraya da 8x olarak yazdım. DC'yi de bakın 8'de 1 olduğu için buraya da x nitelemesini yaptım. Yani 9x'lik bir tahmin yaptım. 9x'lik uzunluk 9pi'ye denk gelir. Direkt şurasını da dik üçgenden 9, 12 ne üçgeni? 15 üçgeni olarak yazdım. Benim tahmin etmem normalde benim elimde olan ifadenin değeri 20 pi olması lazım. Fakat benim tahminim ne kadar oldu? 15 pi'lik bir ifade oldu. 20 pi'den 15 pi'yi çıkarırsam ne kadarlık bir eksiklik çıkmış olur? 5 pi'lik bir eksiklik çıkmış olur diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. Deneme 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geometriyle kalın.